Öğretmenliğin en büyük tutkusu çocuk sevgisidir. Bu makam önce çocuk sevgisiyle filizlenir. Onların en büyük mutluluğu öğrencilerini hayata atılmış, ülkesine yararlı bir insan olarak görmektir. Okulumuz fizik öğretmeni Nafi Çağlar'ı günün anlam ve önemini belirtmek, belirten konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
İstanbul ilçesinin, ilinin, Bağcılar ilçesinin, yüzyıl semtinin yüzyılına, belki de Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılına damgasını vuracak olan İbni Sina Anadolu Lisesi'nin sevgili öğrencileri, sevgili Türk gençliği, öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü kutlu olsun. beş bin yıllık dünya devletler tarihinin iki bin beş yüz yılında dünyaya ağırlığını hissettirmiş, bu sürecin bin yıldan fazlasını dünyaya hükmederek geçirmiş bir milletin aziz çocukları, bu soylu milletin sevgili evlatları. Bugün öğretmenlerimizin, bugün öğretmenlerimizin burada toplandığı ve sizlerle birlikte bu etkinliği gerçekleştirdiğimiz önemli bir gündür. Bu milletin Peygamber Efendimizin dediği gibi ilim Çin'de de olsa gidiniz alınız dediği yerden çıktığını ve bu yerden uygarlığı dünyaya yaydığını ve uygarlığı öğrettiğini, uygar olan, uygar olan, uygur olan bir milletin çocukları olduğunuzu unutmayınız. Bakışları pırıl pırıl pırıldayan, gözleri, göz nurları ışıl ışıl ışıldayan, söylenince dinleyen, dinlediğini anlayan, hedefine doğru koşan, bu uğurda çalışan ve de memleketimizin geleceğinde belki de önemli imzalar atacak olan siz sevgili gençler. Mustafa Kemal'in dediği gibi öğretmenler yeni nesil sizlerin eseri olacaklar dediği ifadeye uygun olarak sizleri yetiştiren, sizleri yoğuran, geçmişte emeği olan ve şu anda emeği olan öğretmenlerimiz buradalar. Ben de sizler adına bu öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Sevgili gençler, gelecekte mühendis olabilirsiniz, öğretmen olabilirsiniz, maliyeci, muhasebeci olabilirsiniz, savcı olabilirsiniz, hakim olabilirsiniz, hekim olabilirsiniz. Ama nereye gelirseniz gelin, biliniz ki baştan bu yana oraya o makama oturuncaya kadar veyahut da o mesleği elde edinceye kadar geldiğiniz süreçte o sürece kadar olan her aşamanızda öğretmenlerin sizlere emeği geçecektir. Ben sizlerin Peygamber Efendimizin damatı olan ve amcasının oğlu olan Hazreti Ali'nin bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum ibaresinde olduğu gibi sizlerin bu verilen emeklere karşı vefalı olacağınıza ve de memleketin geleceği için elinizden geleni yapacağınıza, kendinize, ailenize, milletinize, devletinize ve vatanınıza hizmet edeceğinize ve Türkçe konuşup, Türkçe yazıp, Türkçe türküler, Türkçe şarkılar söyleyeceğinize ve ülkemizin geleceğini inşa edecek olan siz gençler, sizler Yapguların, sizler tiginlerin, sizler kağanların, hanların, hakanların ve sultanların yetiştiricisi olan buradaki öğretmenlerimizin süzgecinden geçtiniz. sekiz yıllık hayatınız, dokuz yıllık hayatınız boyunca size emek veren öğretmenlerimiz oldu ve geçmişteki öğreticilerin şu andaki temsilcileri buradalar. Bunların bütün bir fedakarlıkla ve hiçbir emekten, özveriden kaçınmadan sizleri yetiştirmek için ellerinden gelen yaptıklarını görüyor ve biliyorum ve bu noktada ben de öğretmenlerimizi yürekten takdir ve te- teşekkür ediyor ve onları gönülden alkışlıyorum. Ve sizlerin de ve sizlerin de daha güçlü bir şekilde bu öğretmenlerimizi alkışlamanızı istiyorum. Sevgili gençler, asil Türk milletinin sevgili evlatları, biz bayrağımızı aldık ve size devrediyoruz. Bundan sonra bu ülkenin geleceği sizin, bu bayrak sizin, bu vatan sizin. Sevgi ve saygılarımla.
Konuşmalarından dolayı öğretmenimize çok teşekkür ediyorum.